Türkiye ve dünya büyük bir sıkıntıdan geçiyor. Özellikle Türkiye. Türkiye'nin ekonomisiyle, sosyal yönüyle, maddi manevi her türlü gidişatıyla bir sıkıntı içerisinde oldu belli. Ama ben öyle zannediyorum ki ülkenin, hükümetimizin, Cumhurbaşkanı'nın, Sağlık Bakanlığı'nın çalışmalarıyla inşallah en hafif olarak atlatacağız. E, tabii burada e, bunun, bu salgının engellenmesi için e, tabii çok çeşitli kararlar alındı. E, belki hazmedilebilir hepsi ama özellikle e, camilerin cemaate kapatılması, ibadete, beş vakit ibadete kapatılması e, kabul etmiyoruz değil. Kabul ettik. Ama tabii bu ümmete, bu Müslüman dünyaya, özellikle Müslüman kesim, mütedeyyin kesime çok zor geldi. Önceleri kabullenmek bile istemedi vatandaş ama ister istemez. Ha, alınan bu karar güzel miydi? Elbette alınması gerekirdi. Elbette alınması gerekirdi. Onun için. Neden? Çünkü genelde altmış beş yaş üstü cami cemaatlerimiz genelde bizim hep böyle orta yaşlı veyahut da yaşlı grupta olan insanlar ve bu insanlar gelip giderken kendilerini korumakta da büyük sıkıntı çekebilirlerdi. Nereye tutacak, basacak, secde edecek. Onun yerine diğer bir vakitte başka biri secde edecek. Onun için salgın hastalığın hızlanmasına ve daha şiddetli yayınlanmasına e, sebep olabilirdi. Büyük bir sıkıntıya girebilirdi. Önceleri cuma namazının iptal edilmemesi ilk başta e, söz konusu oldu. Ama e, tabii bu Türkiye'de bu salgının e, disipline edilebilmesi, akşamları açıklanan sonuçlarla disipline edildiği görülüyor. Ve bu işin daha fazla uzatılmasının e, manen insanları yorduğunu ve büyük bir beklenti içerisinde olduğunu e, herkes öğrendi. Herkes anladı. Yani hükümetimiz, Diyanet İşleri Başkanlığı, ki zaten Diyanet İşleri Başkanlığı, Cumhurbaşkanı falan hepsi bunun açılmasından yana. Ee, özellikle e, yirmi dokuz Mayıs'ta bu şekilde cuma namazlarının kılınmasına karar alınması e, çok sıradan bir karar değil.
Niye? İstanbul'un fethi. Yani e, küf-, ehli küfrün Haçlı ordularının Anadolu'dan Müslüman milletler üzerindeki tasallutunun tamamen el çektirildiği Müslümanlar açısından böyle bir gündür İstanbul'un fethi. Bundan dolayı da, böyle bir karar aldıklarından dolayı da çok teşekkür ediyoruz. Allah e, zeval vermesin. Tabi camilerde kılınacak olan cuma namazları sosyal mesafe aralığı, e, seccadelerini kendileri getirecek, abdestlerini evlerinde alacaklar. Bunda haklı mı? Görevliler haklı. Cuma namazı kılınacak yerlerde hem güvenlik güçleriyle tedbirler alınacak, hem sosyal mesafe ve şu anda da cami içlerinin ve etrafının özellikle cuma namazı kılınacak dezenfekte edildiğini, güzel bir çalışma yapıldığına inanıyorum. Mesela bu konudaki şey yayınlanan genelge öyle zannediyorum ki pazar yerleri, e, okul, şey, okul bahçeleri herhalde iptal edildi, öyle zannediyorum. Öyle bir şey duydum, ne kadar doğru bilemiyorum. Cami, büyük camilerimizin meydanları. E, ben bir sorun olacağını, bir problem, bir sıkıntının olacağını zannetmiyorum. Neden? E, çünkü ona göre cemaat, e, oradaki yerler hep tespit edildi. Yani diyelim e, Kocatepe ve Hacı Bayram Veli'nin bahçesi ne kadar cemaat alabilir? Onun ona göre düzenlenecek. Ve cuma namazı esnasında güvenlik güçleri de din görevlileriyle, diyanet çalışanlarıyla, sağlık görevlileri falan hepsi orada olacak. Onun için ben bu milletin sıkıntı vereceğini zannetmiyorum. Burada mütedeyyin olacağını, sağduyulu olacağını ve olayın ciddiyetini anlamış durumdayız zaten. E altmış beş yaşı üzerindeki e, beyefendilerin de, büyüklerimizin de e, ben buna kanaat edeceklerini zannediyorum. Son olarak şunu söyleyeyim. Tabii bunlar e, yani bilmiyorum ama hiç duymadım. E, çok sene, binlerce sene öncesine kadar Beytullah'tan bu sebeple cumaların, tavafın kaldırıldığını ve bütün dünyada camilerin kapatıldığını. Bu çok basit bir olay değil.
Burada Cenab-ı Hak bizlere bir şey anlatmak istiyor. Gerçi Allah'ın gazabının e, veyahut da afetinin yanında rahmeti çok çok daha geniştir. Bunu niye söyledim? İnanan Müslüman insanlar, Allah'a teslim olanlar evlerini mescit haline getirdiler. Çocuklarıyla daha güzel okundular. Yani evde ibadet yapılmayan, zikir edilmeyen, Kur'an okunmayan evdeki bu kılın, namaz da kılınıyorsa Kur'an okuyor. Bunlar ölü kabri gibidir, mezar gibidir. Yani hiçbir şeye yaramaz, sıkıntı verir. Hadis-i şerifinin bu şeyinden de kurtulmuş oldu evler. Onun için eğer sabredersek, bu millet sabrederse, Allah'a teslimiyetinde devam ederse, şükrederse, çok çok da dua ederse, ben bunu en yakın zamanda e, Cenab-ı Hak bize rahmetle muamele edeceğine inanıyorum. Ve çok dua etsinler. Bu sene haccı yapmayı, hani şöyle e, belki birçok ülkeden kabul etmeyebilirler ama hiç olmazsa Beytullah ve Mescid-i Nebevi manen yalnız kalmasın. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz ümmetiyle beraber olsun. Allah'ın beyti ki kulları için bir hediye olarak onlarla Cenab-ı Hak orada buluşmak için o evi yaptırdı. Onlara misafir diyor. Cenab-ı Hak bu misafirliği gelecekte bizlere de nasip etsin. Ama tavaf, hac ibadetini de inşallah Cenab-ı Hak bu ümmete nasip eylesin diyorum.